Merhaba hocam, sizleri tanıyalım.
Merhaba arkadaşlar. Öncelikle bayrağı devredeceğimiz genç kardeşlerimize, hepinize önümüzdeki süreçte başarılar diliyorum. Ben Cerrahpaşa mezunuyum. AKUT'un kurucu başkanıyım. Çok kısa özetlemek gerekirse arama kurtarma ile ilgili UMKE'den tutun da Dağcılık Federasyonu'na kadar birçok kurum ve kuruluşta yönetici pozisyonunda yıllarca görev yaptım. Ülkemiz afetlere açık. Başta deprem olmak üzere biliyorsunuz bir ülke. O yüzden hazırlıklı olmak gerekiyor. Çok güzel bir konu seçmişsiniz özellikle. Bu konuda elimden geldiğince bildiklerimi, yaşadıklarımı aktarmaya çalışacağım. Hepinize sevgiler sunuyorum.
AKUT'un kurulum sürecinden bahseder misiniz? Nasıl karar verdiniz ve en büyük motivasyonunuz neydi?
Şimdi 1992 Erzincan depreminde benim o zaman çalıştığım karşıda şu an Acıbadem International hastanede cerrah bir abimiz vardı, Uğur. Onun eşi SSK Hastanesi'nde enkaz altında kalmıştı. Atladık gittik oraya işte. O zamanlar akut yok, makut yok, hiçbir şey yok. Türkiye'de afetten de yani afet işleri var. Bayındırlık Bakanlığı'na bağlı. Daha çok böyle rehabilitasyonla ilgileniyor. İşte Sivil Savunma Teşkilatı daha çok savaş sonrası odaklı çalışıyor. Arama kurtarma ile ilgili birim yok. Birinci günün bitiminde oraya vardık. Kızcağızı da enkazdan çıkarttık sabahına. Uçağı tuttu oradan Recep Yazıcıoğlu. O da ilk gün şehir dışındaydı, geldi. Çok efsane bir valiydi. Aynı uçakla işte asker tezkeresi denilen böyle bir sistem, iki koltuk söktük. Kızcağızı aldık, geldik İstanbul'a. Hastanemizde 2 gün arka arkaya diyalize girdi, hemodiyalize. Maalesef kurtaramadık. Çok bende bir şok etkisi yaptı. Ne eksik, neyi eksik yaptık vesaire diye. Bu 92'den sonra Arama Kurtarma Kurulu Başkanı olduğum Dağcılık Federasyonu'nda da bu dağ kazalarında özellikle çok baktık çaresiziz. Dağcılara özellikle kimse yetişemiyor, kimse yardıma koşmuyor. Yani dağcının dağcıdan başka dostu yok. Bir grup arkadaşla beraber federasyonun bünyesindeki Dağcılık Arama Kurtarma Kurulu üyeleri olaraktan İskoçya'ya gittik. İlk eğitimlerimizi orada aldık. 94-95. Müthiş bir deneyim oldu bizim için. Hem petrol platformlarına hem Kuzey Denizi'ndeki işte balıkçı teknelerine, en çok da dağlara. 1600 metre yüksek dağları var. Ben Nevis. Binlerce insan hafta sonları tırmanışa gidiyor. Dağ kazaları oluyor. Ve hep böyle lokal insanlar yardıma koşuyor. Bu fikir biz niye böyle bir gönüllülerden oluşan bir yapı oluşturmayalım çıktı. İsmini ben verdim. Akut Tıbbi Birim biliyorsunuz. Logosunu ben çizdim. Çok iyi resim yapma yeteneğim yoktu. Fotokopi makinesi üzerinde benimle paramediğimin bileğini böyle bir işte Akut isminden gelen bir yardım eli. Yani böyle insanlar boğulurken suda el gözüküyor ya. Yukarıdan Akut isminden gelen de bir yardım eli, kuvvetle böyle inisiyatifle kurtaran.
Daha sonra süreçte de işte yalnızca dağ kazaları değil, yani ihtiyaç olduğu anda bizim böyle ben sırf dağa giderim, işte sele gitmem, yani işte depreme gitmem bir seçiciliğimiz olmayacağı için depremler de kapsam alanımıza girdi. Çünkü ben bulunduğum hastanede, gene Cerrahpaşa'da okulumda AKUT'un böyle o zaman dönemki böyle işte iktisatçı, işletmeci, gazeteci birçok insanına, tıp dışı insanına çok ciddi ilk yardım eğitimleri verdik. Anatomide çalışan öğrencileri izlediler. Yani biraz böyle piştiler açıkçası, kadavra dahil gördüler. Bu çok bir avantaj oldu afetlerde de. AKUT böyle yani bir gönüllerin oluştuğu bir eksikliği gidermek için ve öncü oldu. Müthiş işler yaptık. Yani Dinar depremine gittik. Ardından işte bildiğiniz gibi Ceyhan depremi oldu 98'de. Ama AKUT'u akut yapan 99 depremidir. Biz ilk Avcılar'a gittik, çalıştık. İşte ondan sonra işte bütün Marmara bölgesine koştuk. Sonra da yurt dışı, yurt dışı o yıllardan beri bütün afetlere gittik geldik. En sonunda işte Maraş'a 6 Şubat'ta Maraş merkezli depreme gittik.
İyi ki bunu yapıyorum dediğiniz bir anıdan bahseder misiniz?
Yani en yakından vereyim. 6 Şubat günü bizim Yeditepe Üniversitesi'nin öğrencileriyle YÜDAK, gene işte benim hastaneden acil tıp uzmanı arkadaşlarımla, paramediklerle, pediatrist doktor arkadaşlarımla, hemşire arkadaşlarımla, Canan Hoca ekip hazırladık gidiyorlar dediği anda, senin başlarında olmasını istiyorum dediği anda bir sürü işim vardı, nöbetlerim vardı vesaire. Hepsini sağ olsun ayarladık. Ailemi de işte bir şekilde izah ettim olayı. İyi ki de gittik oraya işte. İyi ki de dediğim olay, biz gitmesek orada en basit örneği söyleyeyim size. Bir aile diri diri gömülmüştü. Yani 3 tane çocuk, anneleri enkaz altında. Şu kadar büyük bir felaket ki herkesin her yere yetişme şansı yok. Yani bunlar hakikaten ulaşabildiğimiz kişilerdi. Yani o çocuklar vücutlarını çizik dahi olmadan çıkarttıklarımızda, ben de bir babayım. Benim de 3 tane kızım var. Çok böyle derinden hissediyorsunuz oradaki hem mutluluğu, hem sıkıntıyı, hem acıyı, çaresizliği. Yani mezara gömülmüş gibisin. Çıktığı yerler böyle 2 kolon, 3 kolon keserekten gittik enkazda. 2 oda berideki bulundukları yere. İyi ki de gitmişiz dediğimiz olay en son bu yani. En son en can alıcı bu. Onun dışında yüzlerce, 249 kişi oldu işte insanı bizzat ben ve yanımdaki arkadaşlarım el uzattık. Çok büyük çaresizliktir. Yani empati yapmak gerekirse kendinizi asansörde bozulduğunda asansör bir kaldığınızdaki sıkıntıyı hissedin. Bir de enkaz altındaki sıkıntıyı hissedin. Bir tarafını sıkışmışsa çok daha bir katastrofik tabii. Olay bu yani.
Bir doktor olarak arama kurtarmada yer almanın avantajları nelerdir?
Çok büyük avantajı var. Bir kere soğukkanlı oluyorsunuz. Özellikle biz acil tıpçılar birçok hastanede, eğitim araştırma hastanesinde, ben Sultanbeyli'de çalıştım, Kartal'da çalıştım. Yani Sadi Konuk'ta, bu tür hastanelerde her gün deprem benzeri afet ortamını yaşıyorsunuz. Çok yoğun bir hasta popülasyonu var. Bunlara bakarken de adli bir takım süreçlerden ödün vermemek gerekiyor. Özellikle hem işte Trafik kazası geldiğinde, işte ne bileyim cinayi olaylar, ateşli silah yaralanmaları, delici kesici alet yaralanmaları geldiğinde kurallara çok sıkı uygun davranmak gerekiyor. Afet de böyle. Bu soğukkanlılık afetlerde enkaz altındaki kişiler ulaşırken bir kere görüntü alma zorunluluğu getiriyor. Çünkü siz kanıta dayalı davranmak zorundasınız. Bazen işte uzuv kaybına yol açabilecek çıkarma işlemleri söz konusu. Bunu daha sonra ispatlamak için aydınlatılmış onam formu alma şansınız yok o insanlardan. Tek şansınız, yani bana göre insanoğlunun tekerlekten ve ateşten daha en büyük buluşu cep telefonunda görüntü almak. O görüntü sayesinde bak senin bacağın böyle kağıt olmuş ama benimle konuşuyorsun. Onu feda etmek zorundayız. Çıkaracağız seni dediğinde onaylarsa o enkaz altındaki depremzede işlem yapıyorsunuz. Yani böyle olaylar. Tıpçı olmak çok yararlı tabii ki de.
Acil bir durumda kalan bir doktorun nasıl müdahale etmesi gerekir? Hayatı için ne kadar risk almalı? Geçenlerde Bolu'daki yangında iki tane intern doktor.
Tabii. Hekimler çok çok kutsal işler yapıyorlar. Yani inanılmaz saygı duyulası işler yapıyorlar. Maalesef son yıllarda ben mesela ilk mecburiyete gittiğimde inanılmaz bir saygı vardı. Bu maalesef işte zaman içerisinde gerek politik davranış bozukluklarından dolayı hekimliğin itibarı zedelendi. Hekimliğin itibarına birçok şeyde saldırı oluştu. Şunu demek istiyorum. Sağlıkçılar olaraktan her türlü böyle önyargıyı, kötü davranışı bir yana bırakıp mesleğimizin gereğini yapmak zorundayız. Her koşulda, her ortamda bizim içimizde, yetişme tarzımızda hakikaten insana yardıma koşmak, işte sorduğun gibi o en son Kartalkaya yangında da olduğu gibi bazen riskleri abarttırmak gerekebiliyor. Yaşamı riske edebiliyorsun. Ben hep şunu söylerim. Yani bugün biz yarım yüzyılı devirmiş insanlar olaraktan bir 6, 3 yaşında, 5 yaşında çocuk olduğunda onun önünde koca bir hayat var. Senin alabileceğin riskler fazla olabilir. Onun hayatını kurtarmak uğruna böyle bir farklı bir düşünce tarzı. Birçok insanda zannetmiyorum böyle bir şey olsun ama tıpçılarda bu var.
Bu gibi durumlarda nasıl soğukkanlı kalınır? Böyle bir durumda kalan doktora ne tavsiye edersiniz?
Şimdi soğukkanlılık tamamen dediğin gibi meslekle ilgili bir olay. Biz böyle kanın, işte ne bileyim ben görüyorsunuz kazaların, parçalanmış dokuların içinde çalışıyoruz. Çoğu meslektaşımız böyle. Özellikle acil tıp, tıbbın cephesi tamamen bu şekilde geçiyor. Bu zaman içerisinde bir soğukkanlılık getiriyor. Yani senin için bir yara bere, bir parçacık kan birçok insanı bayıltırken sıradan bir olay haline geliyor. Afette de daha tabii dayanıklı oluyorsun ezilmiş, yaralanmış dokularla uğraşırken.
Deprem çantası öneriyor musunuz?
Deprem çantası kökeni itibariyle çok yararsız bir şeydir ve insanların refleksini engeller. Şimdi deprem çantası nerede kullanacaksın? Enkaz altında kullanma şansın sıfır. Enkaz altında kaldığında Robinson Crusoe gibi bir gün işte babunya pilaki açayım, bir gün bilmem zeytinyağlı fasulye açayım deme şansı yok. Minnacık yerde bacağın sıkışmış, kolun altında kalmışsın. Kökenini anlatacağım size çok kısaca. Dışarı çıktığında da ben bugüne kadar Dünyanın en fakir ülkelerine gittim. Hindistan, Pakistan, Çin. Açlıktan ya da soğuktan, işte donarak ya da açlıktan ölerekten hayatını kaybeden hiç kimse görmedim. Ülkemizdeki depremlerde de yani hep önerilen işte 3 gün kendi kendine yetebilmelisin vesaire hikayesi, öyle enkaz enkaz, komşu gel çantadaki işte bilakiyi değişelim, öyle bir ortam da görmedim yani. Niye bunu önermiyorum ben? Onu da söyleyeyim ben size, bakın çok önemli bir nokta. İlk sarsıntıyı hissettiğiniz anda, daha bugün Myanmar'da deprem oldu. Bilmiyorum izlediğiniz videolarda. Koca koca gökdelenler çöktü gitti. Doğru davranışı sergilemezseniz, çantam nerede? Çantamı kapmalıyım dediğiniz anda çocuğunuzu bıraktığınızda, yaşlınızı bıraktığınızda, hastanızı bıraktığınızda, hatta kedi köpeğinizi dahi alıştırın yani masada bir şartlı refleksle mesela sallayın masayı, size gelmesi için ödüllendirin kedinizi köpeğinizi, yani sarsıntı hissettiği anda size gelsin koşsun. Çünkü hayvanlar kaçıyor refleks olaraktan sarsıntıda. İlk eylem planında çantanın bence yeri yok. Çünkü hiç kimse ama hiç kimse bugüne kadar dışarıda paçayı kurtaran hiç kimse ne açlıktan ne soğuktan muzdarip olmaz. Bu çok net. Ölmezsiniz yani, donmazsınız. Çok net. İşte dışarıda en fakir ülkede dahi bir kuru ekmek, bir tas çorba ve öncelik hayatta kalmak. Eğer bina bir katlı hemzeminse dışarıya gitmek, daha önceden karar vermiş çok katlı binada da işte hep öneriyorum cenin pozisyonu almak.
Hayat üçgeni yerine cenin pozisyonunun nasıl daha kurtarıcı olduğunu açıklar mısınız?
İşte demin anlatacaktım, yarım kaldı aslında. Yani çanta İkinci Dünya Savaşı'nda Londra'nın bombalanmasından geliyor. Naziler V2 roketleriyle Londra'yı bombalıyorlar. İnsanlar günlerce, bazen haftalarca subway'de, metroda, underground'da kalıyorlar. Orada saldırı geçti mi haber almak için radyoya ihtiyaç var. Karanlık muma ihtiyaç var. Öteye gidecek tuvalet ihtiyacı için tuvalet kağıdı lazım. Yemek lazım, su lazım. Bu böyle gelmiş bir delinin attığı taş gibi kuyuya. Earthquake Pack'te Amerika Birleşik Devletleri'nde bir rant ürünü haline gelmiş. 700-800 dolar çantalar var. Bunları yenilemen gerekiyor 3 ayda bir. Japonya gelen şekilde öyle. Bakın inanın bu bir hani üstünden sorumluluğu atmadır esasında bu işle ilgilenmesi gereken kurumların. Vatandaşı ise o refleks anında yanlış yönlendirir. Çöp kapan tutun da yine aynı bir efsane, şehir efsanesi. Onun da geldiği yer 1950'lerde <clears throat> Soğuk Savaş dönemi Sovyetler Birliği en son işte Kola Yarımadası'nda Arktik bölgede hidrojen bombasını patlatıyor. Termonükleer bomba, füzyon bombası. Yani Hiroşima ve Nagasaki'ye atılanın 10.000 katı gücünde olan bir bomba olduğu, mantarının da 1000 kilometre mesafeden gözüktüğü. Yani Van'daki bir patlamayı Edirne'den görüyorsun. O kadar büyük bir patlama. Amerika'da millet paranoya içerisinde. Bu parayı nasıl kırarız diyorlar. Nükleer patlamanın etkileri. 3 etkisi var. Bir blast etkisi var. O savrulma etkisi. İkincisi işte heat, ısı etkisi. Özellikle epicenter'de patlamanın olduğu. Zaten buhar oluyor birçok canlı. Üçüncüsü de gamma radyasyonu.
Şimdi gama radyasyonu çok ölümcül bir radyasyon. Mesela 45'te atılan o Hiroşima ve Nagasaki'deki atom bombalarının etkileri hala devam ediyor. O dönemdeki radyasyondan etkilenen insanların yaşları başları olmuş 90'larda birçoğunda mesela ciddi kanserler var. Yani çocuklarında kanserler oluşuyor. Böyle sıkıntılar var. Bunları nasıl koruruz? Gama ışınları havada gidiyor gidiyor da camdan geçiyor ama tuğladan betondan geçmiyor. Ha, biz demişler Amerika'da bu insanları cam seviyesinin altında tutarsak, yani pencere seviyesinin altında tutarsak radyasyondan koruruz. Çök kapan tutunun geldiği yer burası. Ben bunu Amerika'da, Arkansas'da, Nebraska'da üniversite kütüphanelerinde araştırdım. Çizgi filmler yapmışlar bununla ilgili hatta. Çok enteresan bir şekilde. Bu gelmiş kardeşim nerede de deva haline gelmiş. Yani ilginç bir şekilde yıkılmayacak binadaki çök kapan tutun yıkılan binada hiçbir işe yaramaz. Neden yaramaz? Çok iyi tahmin edebileceğiniz gibi üzerinizdeki bir kat bina bile çöktüğü anda masa sandalye sizi korumaz. En önemlisi benim elimde yüzlerce fotoğraf var. 4 tane uluslararası dergilerde yayın yaptım. Impact faktörü yüksek dergilerde. Özellikle çök kapan tutun yaptığınız anda en ölümcül darbe baş boyun omurga aksına geliyor. Yan yatar cenin pozisyonunda 40 santimde hayatta kalma şansınız var. Bu en kötü binada en ince kolon 40 santim kalınlığındadır. Kitap sayfası arasındaki kalem gibi boşluk oluşturur. Yaşam üçgenleri size bir son şans sağlar ama çök kapan tutunda 1 metre yakın ihtiyaç vardır. O 1 metrede 40 santim arasında ise işte yaşam var.
Arama kurtarma çalışmalarına yeni başlamak isteyenlerin ne gibi eğitimlerle başlamasını önerirsiniz?
Şimdi AFAD ülkemizde çatı kuruluş. Ona işte akredite olmak gerekiyor. Eğitimleri arama kurtarma ilgili gayet güzel. Onun dışında sivil toplum örgütleri var. Benim üniversitemde YÜDAK var. YÜDAK hakikaten çok ciddi aşamalar geçirdi. Yöneticiler de destek oluyorlar her konuda, maddi manevi. Yani bizim mesela Hatay'daki o kısacık süredeki o insanlara el uzatmamızın temelinde üniversitemizin desteği çok büyük rol aldı. Lojistik olaraktan yemekti, işte ne bileyim malzemeydi, arama kurtarma malzemeleri. Yani en yakını dediğim gibi AFAD'ın kurslarına gidilebilir. Gene UMKE var. Sağlık Bakanı, benim kuruluşta çok emek verdiğim, bir dönem başında olduğum UMKE'de Ulusal Medikal Kurtarma Ekipleri özellikle sağlıkçılar için, doktorlar, hemşireler, paramedikler için iyi bir çatı. Orada da eğitimler alınabilir. Çünkü bilmek gerekiyor. Yani afet tıbbı bambaşka bir olay. Crush'ı bileceksin, kompartman sendromunu, işte fasyotomi, rabdomiyoliz, yani temel bilgileri bilmen gerekiyor ki bunlar normalde klasik tıp eğitimi içerisinde çok fazla yer verilmeyen konular. Disaster medicine konusu, afet tıbbı konusu. Buna biraz ağırlık vermek lazım.
Arama kurtarmanın geleceğini nasıl görüyorsunuz? Yeni projeleriniz ve fikirleriniz var mı?
İşte dediğim gibi 96'da AKUT'u biz kurarken bu konudaki tek örgüttük, yani benzerimiz yoktu. Bugün yüzlercesi var ama sıkıntı şu, belli bir takım böyle standartların olması lazım. Ben mesela AKUT'u INSARAG'a üye yaptığımda bu Birleşmiş Milletler'in Arama Kurtarma Tavsiye Grubu'dur. International Search and Rescue Advisory Group. Çok ciddi testlerden geçtik. Yani UMKE'nin başındayken de İstanbul UMKE'de AFAD'la beraber gene ağır seviye Heavy Search and Rescue Team oluşturduk. Akredite olduk. Yani geleceğinde mutlaka duyarlılıkla paralel, mutlaka bir çatı altında herkesin bir şey öğrenmesi lazım. Başta ilk yardım olmak üzere. Çünkü şunu ben çok net söyleyebiliyorum. Bu çok önemli konu. Özellikle ülkemiz depremlerinde, çünkü yurt dışına gittiğimizde genelde çok buradaki kadar hızlı müdahale edemiyoruz. Zaman geçiyor bir miktar. Bir gün işte Tayvan'a gittik, üçüncü gün gidebildik. Mesafe uzak. <clears throat> 14 saat uçuyorsun. Ama Türkiye'de konu komşu, mahalle bekçisi, mahalle polisi, enkaz altındaki kişilere ilk koşanlar onlar. O yüzden mahalle afet gönüllülüğü kavramı, <clears throat> o yüzden herkesin asgari bir arama kurtarma bilgisine, en azından neyi yapmaması gerektiğine sahip olması lazım. İlk yardım bilmesi lazım.
Yangın anında arama kurtarmayla alakalı bilinçsizlik söz konusu depreme kıyasla. Bunun hakkında da ufak bir bilgilendirme yapabilir misiniz? En çok yapılan hatalar ve bu hatalar nelerdir ve bu hatalardan nasıl kaçınılır?
Tabii tabii çok vahim olay. Yani işte bakın Kartalkaya yangınında <clears throat> külleri neredeyse soğumadı. 2 ay geçti. Bursa Uludağ'da yine bir yangın oldu. Pırıl pırıl sporcu genç babası yanarak öldü. Yani biz maalesef ders alma konusunda sıkıntılıyız. Yangına müdahale aslında çok basit temel yaklaşımlar olan konular. Benim önerim şu, kurumların özellikle, yani mesela <clears throat> turistik işletmeden tutun da fabrikalar, işte mutfaklar, restoranlar mutlaka personel yangın konusunda çok iyi eğitmesi lazım. Yani bir tavadaki, ocaktaki veya bir mangaldaki ateşe bazen su dökmek, özellikle kızgın yağ olduğu ortamda alevlerin artmasına yol açıyor. Alevin havayla temasını kesmek, ıslak bir örtü, battaniye örtmek çok daha akılcı, mantıklı olabiliyor. Bunları bilmek gerekiyor. Yangınla ilgili herkesin duyarlı olması lazım. Yani birçok yerde o kadar cahilce işler yapılıyor ki sigara içeyim diye tepedeki işte sensörleri iptal ediyorlar, sprinkleri iptal ediyorlar. Tatbikat yapmak lazım. Evacuation tatbikatları, boşaltma tatbikatları yapmak lazım. Tahliye tatbikatları yapmak lazım. En önemlisi de çok katlı binalarda bina dışı yangın merdiveni, metal yangın merdiveni olması lazım. Bu neden önemli? <clears throat> En son Kartalkaya olayında da gördünüz. Benim mesela 112'nin Bolu İzzet Baysal'a götürdüğü vakaların raporları var elimde.
Arkadaşlar sağ olsun gönderdiler. Çoğu karbon monoksit zehirlenmesi, bir kısmı siyanür zehirlenmesi. Plastik olan her ortamda siyanür zehirlenmesi söz konusu oluyor. Bunlar hep kapalı ortamda olmasından kaynaklanıyor. Yani bina içi yangın merdiveni doğru bir çözüm değil. Bina dışında olması lazım. Havayla temas olması lazım. Bir de görebilme şansı sağlıyor sana. Her kattan ulaşılabilecek, içeriden açılabilir kapılardan çıkılabilecek bina dışı yangın merdivenleri olması lazım. Temel o. Herkesin de bir yangına, evinde çıkan bir yangına nasıl müdahale edeceğini bilmesi lazım.
Genç doktor adaylarına ne gibi tavsiyeleriniz var?
Ülkemiz bir afet ülkesi. Yani normalde maalesef bir TUS sıkıntımız var. İşte az da olsa bazı kardeşlerim de USMLE'yi, PLAB'ı yurt dışına hevesliyorlar, hedefliyorlar. Ama her ne olursa olsun, bakın ben Kıbrıs'ta 2 dönem misafir öğretim üyeliği yaptım. Oradaki pırlanta gibi öğrenciler, tanıdıklarım da var işlerinde. Gelip kötü bir otelde öldüler yani. Nerede, ne zaman, nasıl yakalanacağınızı bilemezsiniz. En son mesela Hint Okyanus Tsunami'sinde de Açe'de, gene işte bu çok böyle sosyetenin gittiği deniz kenarı kıyılarda tsunami'ye yakalananlar oldu. Ölenler oldu işlerinde. Afetleri düşünmek lazım. Yani dünya müthiş bir gezegen, kıymetini bilmediğimiz bir gezegen. Bir de biz kalkıp utanmadan doğal afet diyoruz, doğaya olayı fatura ediyoruz. Doğal afet diye bir şey yok bir kere. Doğadan gelen tehditler var. Yani yer kürenin iç dinamikleri sonucunda bu depremler oluşuyor, kabuk hareketleri. Bunun sayesinde işte yer çekimi oluşuyor. Bunun sayesinde bu metal katman hareketi sayesinde okyanuslarımız, atmosferimiz uzaya savrulup gitmiyor. Mars gibi ölü gezegen olmuyoruz. Bunu bilmek lazım. Buna göre kentleşmeye bak lazım. Taptaze örneği bugün 29'u değil mi ayın? 29 Mart 2025'te Myanmar'da yıkılan bina gökdeleni görün. Çok katlı yapılaşma özellikle deprem kuşaklarında, o tektonik plakaların olduğu, aktif fay hattının olduğu yerlerde akılsızca bir olay. Burada burnumuzun dibinde işte fikirsiz tepe var. Yani bu çok katlı yapılaşmadan vazgeçmek lazım. Bir çalışma var bununla ilgili. Türkiye'nin yüz ölçümü, 700 küsur bin kilometre kare mesafe, 150 milyon nüfusa %10'unu kullansanız 2-3 katlı binalarda yaşam imkanı sağlıyor. Bu ne demek? Vazgeçmek lazım. Kentleri yaymak lazım. İstanbul'a yığmamak lazım. Böyle olaylar var. O yüzden hekim olaraktan sizlerin afet tıbbı konusunda duyarlılığınız şart. Bu konuda ek bilgilere ihtiyacınız olması şart. Biz işte üniversitemizde hocalar sağ olsunlar 4. sınıfta seçmeli afet stajı koydular. Bir de çok güzel bir mesela son dönemde yine halk sağlığında eğitim veriyoruz. Yetmiyor. Yüksek lisans programımız var. Afet yüksek lisans programımız var. Yani tıpçılara, sağlıkçılara yönelik özellikle. Yetiştirmeye çalışıyoruz. Elimizden gelen bu. Olabildiğince bu işi afet tıbbını vermek istiyoruz. Yani tıpçılara önerim, sağlıkçılara önerim. Afet tıbbına duyarlı olun. Çünkü Türkiye'nin her tarafı afet bölgesi. Yani bugün hangi afet olacak diye kalkıyoruz bazen. Belki farkındasın. Seldi, depremdi, bir göktaşı düşmedi. Bu da aman düşmesin. <laughs> Dünyanın sonu olur mu? Şu ana kadar yani çığından tutun da baktığınızda şu birkaç aya bakın. Yangındı, çığdı, depremdi. Olmayan yok afet yani. Ne kadar duyarlı olursanız hayatta kalırsınız. Yakınlarınızı kurtarırsınız. Bu yönde önemli.
En zorlayıcı koşullarda bile umutlu kalmanın sırrı nedir?
Evet, umut çok önemli. Umudunuzu asla yitirmememiz lazım. Çünkü umudu yitirdiğin anda bir kere sen elin kolun böyle bağlı kalıyorsun. Enkaz altında benim temel şeyim, yalnızca depreme de yönelik söylemeyeyim, yanlış algı olmasın. Bir kişi ölü ya da diri bulana kadar sağ kabul etmek gerekiyor. Ben mesela 4. sınıfta inşallah bir araya gelirsek göreceksiniz. 2-3 tane film izlettiriyorum. Bir tanesi Kar Kardeşliği diye bir film. Bu Ant Dağları'nda çok bilmişlerin artık bu adamlar kurtulmaz, uçaklar düşüyor, herkes ölüyor dedikleri vaka neredeyse işte aylar sonra diyeyim ben size. Çok tabii trajik bir olay ama sağ kurtuldu bir sürü insan yani. Ölenler de var tabii de. Gene işte Tayland'da bir mağarada mahsur kalan gencecik öğrenciler, bir kısım insan bunlar burada ölmüştü selin altında boğulmuştu diyorlar ama inatla takip edenler kurtarıyorlar. Yani olay şu. Arama kurtarmacı gözle anlatıyorum, doktor gözle anlatıyorum. Bazen bir CPR'de işte 112 getiriyor, bakıyorsun ex hasta. İnatla uğraştığınızda, genç olduğunda, göz bebeklerinde bir ışığa yanıt oluştuğunda iyi ya da kötü, işte komorbid hastalığı olmadığında bir saate aşkın, çünkü o adama göğüs masajı yaptığın anda, CPR yaptığın anda kalbi ellerin. İşte dışarıda yaparsan ciğeri ciğerlerin diyeyim, ağız ağza solunum. Hastane koşullarında entübe ediyorsun, ambuluyorsun, havalandırıyorsun. Dönüyor vakalar. Yani inatla uğraştığınız anda hep bir empati yapın. Yani bir yakınız olduğunu varsayın. Kurtarma şansın o yüzden umudunu asla yitirmeyeceksin. Hiçbir şekilde. Son derece <laughs> nefes candan çıkana kadar mücadele devam. Her konuda bu böyle. Her konuda.